Osmanlı Ocakları İstanbul İl Başkanlığı'ndan değerli konuklar, hoş geldiniz.
Öncü Gençliğin 25. yıl kutlamasına AK Parti hükümetine yakın Osmanlı Ocakları da katıldı. Osmanlı Ocakları'nın Öncü Gençliğin etkinliğine katılması heyecan yarattı.
Biz kendilerini gecemize davet ettik. 25. yıl buluşmamıza geldiler. Çok mutluyuz gelmelerinden.
Kutlamada Aydınlık Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni ve Vatan Partisi MKK üyesi İlker Yücel, gençler Vatan Savaşı'nda bir araya geliyor dedi.
Öncü Gençlik yine öncülüğünü gösterdi. Bir fedai müfrezesi gibi disiplinli, bir arada omuz omuza Osmanlı ocaklarıyla ve diğer bütün vatansever kuvvetlerle omuz omuza Türk gençliğini birleştireceğini biliyorum. Bu savaşta hepimize başarılar diliyorum.
Osmanlı Ocakları da sosyal medya hesabından söz konusu videoyu paylaştı. Paylaşımda Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Öncü Gençlik, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, MHP ve AK Parti de etiketlenerek tüm vatanseverler birleşiyor, İkinci Çanakkale Destanı için hazırız denildi.
Türk gençliğini Atatürk, vatan bütünlüğü ve anti-emperyalizm noktasında birleştirmeye devam edeceğiz.
Gençlerin Vatan Savaşı'nda bir araya gelmesini Oda TV, Osmanlı Ocakları ile Vatan Partisi neden yan yana geliyor başlığıyla servis etti. Yanıtı Öncü Gençlik Genel Başkanı Özgür Bursalı verdi. Sosyal medyadan açıklama yapan Bursalı, Fitne TV bol tık haberciliğiyle gerçeği bükmeye devam ediyor. Türk gençliği her kesimiyle Atatürk'te cesaretle birleşiyor. Oda TV gecemize iştirak etseydi belki bu gerçeği görürdü. Osmanlı Ocakları'nda o cesaret var, Oda TV'de yok ifadelerini kullandı.
Yan yana durmamız belli kesimleri rahatsız ediyor. Fitne fesatlarla bu birlikteliği bozmak onların kendi girişimleri. Bu girişimlere karşı biz kesinlikle bu bozgunculuğa izin vermeyeceğiz. Öncü Gençlik olarak.